Ellerim rahat, dizlerimin üzerinde ya da bir avuç diğeri içerisinde kucakta. Omurga uzun, kalça etleri hafifçe geride, kemikler sağlam. Göğüs kafesi açık. Sakin, geniş, derin nefes. Doldurarak karında, doldurarak göğüste. Büyüdüğümü hissederek canlı nefesle. Verirken yavaş yavaş, sakin, sessiz, usul usul bırakarak, burun ucu, burun deliklerinden akan nefesi hissederek, sabitliğinde ancak içsel rahatlığında hazırlanmaya başlayarak, zihinsel olarak kendini açtığın alanla, farkındalıkla, bedenin artık içeriden rahatlığını, zihninse yavaş yavaş sükunetini hissederek, buna yardımcı olan takip ettiğin doğal, yumuşak nefes fark ederek, her alışın genişletsin karnı, genişletsin göğsü, boğazına kadar hisset nefes. Her verişin yavaş, yumuşak, sakin, usul usul boşalsın nefes. Nefeslerinle biraz daha burada, şu anda, kendinle baş başa başlayacak olan çalışmaya, kalbin ve zihninin açıklığına hazırlanarak bu derin, geniş, büyük nefesler şimdi yavaş yavaş doğal ritmine doğru küçülmeye başlasın. Kendi olduğu haliyle, ancak içeriden izlemeye, takip ederek yine ilgiyle.
Ve sakinleşirken artık neredeyse doğal halinde çabasız nefes. Ve bu sessizliğinde içeride atan kalbin biraz daha açık, kulaklarına sesi biraz daha farkındalıkla dikkatini kalbinin üzerine doğru yönlendirerek atan kalbin sana verdiği yaşam ve tüm yaşamlarla dışarıdaki canlılarla kurduğun bağ bu kalp üzerinden hatırla. Şu anda burada ayırdığın bu zaman zihnin sakinliğinde sahip olduğun bu kalbin gücüyle bir yerlerde acı çeken, zorluklar içinde olan birileri için bu akşam, bugün, bu zaman, şu anda burada sahip olduğun bu kalbin, bu nefesin sakin doğal dinginliğiyle akarken sunmak istediğin şefkatin ve sevgin, zihnin bu gücü kime ya da neye olmasını diliyorsan şimdi çevrende belki ıstırap ya da acı çeken birisi, tanıdığın, sana yakın ya da belki hiç tanımadığın, şahit olduğun, gördüğün ya da duyduğun birileri, zor durumda olduğunu bildiğin, bir yerlerde açlık çeken çocuklar ya da mülteciler ya da bir grup insan, Bu çalışmayı kime hediye etmek istersen, kalbin ve zihninin bu gücünü kime yönlendirmek istersen, şimdi acı çeken, zorluk içinde birisini ya da birilerini zihnine çağır. Kime bu kalbinin şefkatini yönlendirmek istiyorsan, çevrende acı çeken birileri ya da birisi, zor durumda olduğunu bildiğin birisi. Zihninde o isim ya da o yüzler netleştikten sonra artık zihnin onun fikriyle tıpkı senin gibi onun ya da onların da acılarının, ıstıraplarının üstesinden gelmeye çalıştığını, mutlu olmaya çalıştığını hatırla. Tıpkı senin gibi bunun için çabası ve arzusu, varlığında huzur, mutluluk, acılardan uzak bir ömür. O kişinin ya da kişilerin iyileşmesi için, acılarının dinmesi için, kalbin derinliklerinden sunabileceğin en samimiyetinle, açıklığınla, onlar için şifa ve iyilik dileklerini ilet. Kalbin derinliklerinden onun ya da onlar için iyileşmesi, acılarının dinmesi için. Bu dileğini gerçekten içeride hisset.
Ve şu anda burada sunduğun bu hizmet, aldığın her nefes, imgeleyerek aldığın her nefes, onun ya da o kişilerin sanki acısını, ıstırabını, zorluğunu çekerek vücutlarından, zihinlerinden, şefkatle kendi kalbinin içine doğru, sanki eriterek orada ve verdiğin nefes, kalbinin sıcaklığında, gücünde, parlaklığında onların acılarının çözüldüğünü, iyileştiğini hisset. Aldığın her nefes, onun ya da onların acılarını, zorluklarını sanki çekerek zihinlerinden, bedenlerinden, şefkat dolu kalbinin içerisine verdiğin her nefes, sanki bu kalbinin içinde, kalbinin sıcaklığı parlaklığıyla eridiğini, çözüldüğünü ve iyileştiğini hisset. Her nefes tekrar tekrar sanki onların acısını alarak, kalbinde eriterek verdiğin her nefes, kalbinin sonsuz şifası, şefkatini, iyiliğini onlara göndererek hayal et. Her alış ve verişin, acı çektiğini düşündüğün o kişinin ya da kişilerin kendine doğru ve kalbinde sanki eriterek, her verişinde ise onlara sunduğun şefkat, şifa ve iyilik. Zihninde bu imgelemle Alış ve verişinle, acı çektiğini düşündüğün o kişiyle, onun acısını ferahlatabildiğini hisset. Aldığın nefeslerinle sanki çekerek ondan, verdiğin nefeslerinle sanki bir kor gibi güçlü bir ateş kalbinde yakarak, eriterek ve ona sunduğun verişindeki nefes, şifa, iyilik, rahatlık. Tekrar tekrar bu farkındalık ve bu odakla kalmaya çalış. Tekrar tekrar. Her alışverişinde, her nefesinde onların acısının da azaldığını, kalbinin şefkatiyle iyileştiğini hissederek, imgeleyerek. Sanki kalbin güçlü bir vakum, bir hortum gibi o uzaklardaki acıları çekerek, kendi içinde eriterek, çözerek devam et.
Sanki onun acılarını alarak üzerindeki yükleri nefeslerinle hafifleterek ve verdiğin her nefes sahip olduğun bu kalpteki sevinci, şefkati, şifayı, cesareti, gücü ve güveni ona sunarak verdiğin her nefes kalbinde saklı olan şefkat, sevgi, şifa, cesaret, güç, her verişinle içindeki sevinci ona sunarak onunla paylaş. Kalbinden sanki bir ip uzanarak onun kalbine, onların kalbine, her verişinle sahip olduğun sevinci, şefkati paylaş. Sanki kalbinden bu sevincin bembeyaz, parlak ışıkları ona gönderdiğini hayal et. Ve verdikçe sen katman katman biraz daha ferahladığını, rahatladığını, huzurla dolduğunu hisset. Kalbinin gücü. Şimdi o tek acı çeken kişiden belki daha fazla insana kademe kademe genişleyerek Kalbinde sonsuz şefkat, sonsuz şifa, acı çeken herkes için, zor durumda olan herkes için, her birinin ıstırabını sanki aldığın nefeslerinle hafifleterek, verdiğin nefeslerinle kalbindeki bu sonsuz şefkat, şifa, iyileşme gücünü onlara hediye et. Her alışverişin, o tanıdığın kişiden belki tanımadıklarına, bildiklerinden bilmediğin pek çok insana, acı çeken, zor durumda olan herkese, her alışın acılarını hafifletirken her verişin yerine şifayı, sevgiyi, iyileşmeyi sunsun. Devam et. Bu farkındalık, tefekkür, her alışverişinle. Verdiğin nefeslerinle sanki daha parlak, daha aydınlık, kalbin daha geniş, daha ferah, sunabileceğin büyük bir hediye. Bu kalbin şefkati, bu kalbin sevgisi. Acı çeken herkese, hiç kimse acı çekmesin. Herkes huzur, mutluluk bulsun.
Kalbin sanki tüm insanlığı kucaklar gibi bu dilekleri sunsun. Acı çeken herkese ıstırabını azaltsın, zorluklarını kolaylaştırsın. Ve sen bu kalbinle her birine sadece alıp verdiğin nefes ve sunduğun bu dilek ve niyetlerinle yardıma ve şifaya hazırsın. Bir süre daha kendi sessizliğinde, kalbinin bu gücüyle, şimdi sadece beyaz, sanki parlak şifanın, şefkatin, sevginin ışığını sunduğunu hisset. Kimin neye ihtiyacı varsa, ister zihninde belli bir isim ya da isimsiz bir grup insan, onunla odaklı birkaç dakika daha kalmaya devam et. Ve çok derin, çok geniş bir nefes al. Aldığın bu nefes sanki yıkar gibi seni ve tüm düşündüğün o kişileri. Verdiğin nefes sanki tekrar çözerek, eriterek içindeki tüm zorlukları yumuşatarak bir büyük derin nefes daha. Sahip olduğun bu kalbin gücüyle, şefkatiyle, varlığının kıymetiyle usul usul bırakırken nefesi, sunduğun minnet, şükranın, teşekkürün, yavaşça avuçların hareketlenip birleşirken o kalbin üzerinde Kalbin varlığına sahip olduğun bu sonsuz şefkat, sevginin kaynağına şükran ve teşekkürle herkese ayrımsızca sunabileceğin sonsuz şefkat ve sevgi kalbinde saklı. Derin bir nefes alıp verirken ellerini alıp dudaklarına, sözlerin bu acıları dindirmesi için, o şefkatin vesilesi olması için ellerini alıp kaşlarının arasına, zihnin berraklığı parlaklığıyla her daim tüm insanlarla bir ve beraber olduğunu bilmek için. Tekrar alarak elleri kalbine, bir kez daha başını düşürerek hafifçe içeriye, teşekkürün her kime ve neye gitmesini istersen sunarak. Yavaşça verdiğin nefesin usulca hazır olduğunda ellerini rahatlatarak, gözlerini açarak.